Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu on dört Aralık'ta büyük bir depremin olacağıyla ilgili bazı iddialar vardı. Bu iddialara açıklık getireceğim. Sosyal medyada, Twitter'da özellikle bazı kimseler on dört Aralık tarihini vererek İstanbul'da büyük bir depremin olacağını söylemişler. Sonra atmış olduğu bu tweet'i daha sonra silmiş. Bu konuyu biraz araştırdığımda şu bilgiler çıktı karşıma. Twitter'da daha önce Maraş depremini bildiği iddia edilen bir isimmiş ve on dört Aralık tarihinde de İstanbul'da büyük bir deprem olabilir diye bir açıklama yapmış. Fakat sonrasında bu tweetini silmiş. Evet, sonrasında depremle ilgili bütün tweetleri de sildi denmekte. Yani İstanbul depremiyle alakalı atmış olduğu tweetleri de silmiş. Şimdi öncelikle e, bu konu bazı sayfalar tarafından da paylaşılmış. Bir sürü kişi paylaşmış bunu. Yani böyle bir şeye gerek yok. Yani kesin tarih vererek hiç kimse deprem olacak veya işte büyük bir afet yaşanacak diyemez ve bu yanlış bir e, hareket ve bu konu suistimal edilmeye e, kalkılıyor bazı kimseler tarafından da. Yani on dört Aralık tarihi üzerinden kesinlik ifade eden konuşmalar devam ediyor. Böyle bir şey olamaz. Yani bu koca bir yalan bu. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. üç Aralık tarihinde üç nokta yedi bir deprem meydana gelmişti Mudanya'da. Önceki haftalarda da beş nokta bir ile sallanan Marmara Denizi'nin Mudanya açıklarında saat yirmi üç sıfır dörtte üç nokta yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldi geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta. Gemlik Körfezi Mudanya açıklarında meydana geldi bu deprem ve AFAD Deprem Dairesi'nin verdiği bilgiye göre depremin derinliği dokuz nokta on bir kilometre olarak kaydedildi. Sarsıntının İstanbul'dan da hissedildiği iddia ediliyor. Yani üç Aralık'ta İstanbul'da da hissedilmiş arkadaşlar. Ama bu demek değildir ki İstanbul'da büyük bir deprem olacak, işte hemen olacak, şu tarihte olacak, şu gün olacak. E, bu doğru değil. Fakat e, şu bir gerçek ki İstanbul büyük depremiyle alakalı bazı zatlara, büyük Allah dostlarına malum olabilir. Büyük Allah dostları insanları uyarabilir. İşte günahlardan dönülsün, e, kötülükler terk edilsin diyerek bu düşünceyle bazı uyarılar yapabilir. Tabii onlar da hiçbirisi şu tarihte deprem olacak, hazır olun şeklinde açıklamalar yapmamışlar, yapmazlar da. Sadece yakın gelecekte böyle bir büyük bir imtihan yaşayacağız şeklinde uyarılar yapabilirler. E, bu konuyla ilgili İstanbul depreminin, Büyük İstanbul depreminin olacağını söyleyen e, bazı zatlar olmuştur ve deprem uzmanları da zaten sürekli olarak bunu uyarmakta. Yani Büyük İstanbul depremi konusu üzerinde duruyorlar. Ee, daha geçtiğimiz günlerde Japon deprem uzmanı yine bazı bölgeleri işaret etmişti arkadaşlar. O açıklamalar henüz çok yeniyken videosunu yapmıştık. Yani canlı yayında ben konuyu gündeme getirmiştim. Bir arkadaşımız yazmış yorum kısmına videonun. Ee, şu an bu yayını izlerken deprem oluyor. Tam da Japon uzmanın açıklamış olduğu bölgede deprem olmakta. Kahramanmaraş'ta e, olmuş. Dün akşam saatlerinde küçük bir sarsıntı yaşanmış. Japon deprem uzmanı da Kahramanmaraş, Elazığ, Hatay bölgeleri için bazı uyarılarda bulunmuş. Tedbir amaçlı her zaman tedbirli olun, hazırlıklı olun şeklinde uyarılar yapmış. E, tam da bir arkadaşımız yayını izlerken o esnada deprem olması e, gerçekten şaşkınlık içerisinde kalmış ve yorum kısmına, videonun yorum kısmına da böyle bir yorum yazmıştı. O yorumu bulabilirsem de montajda ekrana vereceğim inşallah. Şimdi Marmara'da üç bölge için ciddi uyarılar var. Gemlik Körfezi'ndeki beş nokta birlik deprem sonrası gözler Güney Marmara'daki risklere çevrildi. Hep İstanbul konuşulurken uzmanlar Marmara'daki üç yerleşim yeri için uyarılarda bulundu. Evet, Gemlik Körfezi'nde beş nokta bir ve dört nokta beş büyüklüğündeki son sarsıntılar büyük korkuya yol açarken gözler yeniden olası büyük Marmara depremine çevrildi diyor haberde. Gemlik Körfezi'nde meydana gelen beş nokta birlik depremin ardından ova kentleri olarak bilinen Gemlik, Bursa ve Yalova'daki duruma ilişkin uyarılarda bulunan uzmanlar ise bu üç yerleşim yerini etkileyecek yıkıcı deprem riskine dikkat çektiler. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Şerif Barış, sürekli İstanbul'a odaklı konuşulması da üzücü. Güney Marmara'da Bursa ve Yalova'yı çok ciddi etkileyecek faylar bulunuyor, dedi. Son deprem için öncü demeyeceğini sözlerine ekleyen Profesör Doktor Barış, şayet birkaç hafta içerisinde beş nokta birden daha büyük birkaç deprem daha olursa öncü denebilir. bin dokuz yüz doksan dokuz Kocaeli depremi sonrası fayın batısındaki bölgelere gerilim transfer edildi. Yalova, Bursa, Gemlik, İznik'te gerilmeden nasibini alan yerler, Bursa, Yalova ve Gemlik ova üzerine kurulan kentler, bu yerlerin etrafında çok fazla fay var diye konuştu. Gemlik başta olmak üzere üç kentte de eski yapıların çok acil olarak depreme dayanıklı hale getirilmesi gerektiğini de söyleyen Profesör Doktor Barış, söz konusu kentlerin zemin yapısı yumuşak. Sadece belediye, AFAD ve kamunun değil, özel sektör ve vatandaşların da bu dönüşüme destek olması gerekir. Gemlik'i tümden taşımak kolay değil. Bu yüzden depreme dayanıklı konutlar inşa edilmeli ifadelerini kullandı. Jeoloji ve deprem uzmanı Doktor Ramazan Demirtaş ise İznik-Mekece arasında fay segmentinin yedi ve üzerinde deprem yapabileceğini belirtirken Marmara'nın güneyinde yedi ve üzeri deprem üretecek üç fay var. Gemlik, Bursa ve Yalova risk altındaki kentler. Beş nokta birlik sarsıntıyı öncü deprem olarak değil ancak hazırlık evresi depremleri olarak görebiliriz dedi. Gemlik'in yerleşim modelini de değerlendiren Demirtaş şunları söyledi. İlçe adeta dar bir koridorun ortasında etrafı faylarla sınırlandırılmış şekilde. Bu yapısıyla ilçeyi Hatay'ın yerleşim modeline benzetiyorum. Deprem fayın İznik-Mekece kısmında olursa ciddi yıkım olabilir. Dahası Bursa, Yalova, İzmit ve Adapazarı'da ova zeminde kurulan kentler ve ciddi risk altında olan yerler, diyor Ramazan Demirtaş. Bir de Gemlik'te meydana gelen depremle ilgili şöyle bir açıklama var. beş nokta birlik depremden yedi dakika önce denizden duman yükselmiş. Gemlik Körfezi'nde meydana gelen beş nokta bir büyüklüğündeki depremden yedi dakika önce Mudanya ilçesi açıklarında denizden duman yükseldiği ortaya çıktı. Gemlik Körfezi'nde Mudanya ilçesi açıklarında önceki gün saat on kırk ikide yerin sekiz virgül doksan sekiz kilometre derinliğinde deprem oldu. Deprem Bursa'nın yanı sıra çevre illerle İstanbul, İzmir ve Tekirdağ'da da hissedildi. Bursa'da vatandaşlar panik içerisinde sokaklara çıktı. Aktif fay hatlarındaki gaz çıkışlarının normal olduğunu ve bu gaz çıkışının yeni bir depremin habercisi olmadığını vurgulayan Engin Er, fay hattının muhtemel kenarı burası. Gaz çıkışı olabilir. Gayet normal. Gaz çıkışları zaten Marmara Denizi içerisinde birçok noktada var. Bu olamaz diye bir şey söyleyemiyoruz, olabilir. Gayet normal. Çünkü aktif fay hatlarında metan gazı çıkıyor. Metan gazı çıkabilir ama illaki bütün hat boyunca metan gazı çıkacak diye bir olay da yok tabii.
Bu her gaz çıkışı bir deprem olacak anlamına gelmez. Bunun karada örneklerini görebiliyoruz zaten. Fay hatlarından gaz çıkışı olması zaten normal. Genellikle radon gazı çıkar diye konuştu. Evet, uzmanların açıklamaları bu yönde. Yani on dört Aralık'ta kesin Büyük İstanbul depremi olacak gibi böyle bir safsataya inanmayın arkadaşlar. Allah Teala bilir. Yani şu saatte, şu gün, şu saatte deprem olacak diye hiç kimse böyle bir şey söyleyemez ve söyleyen olursa da itibar etmeyin. Öyle bir şey söz konusu olamaz Allah'ın izniyle. Ee, Allah-u Teala ol der olur. Ne zaman ol derse olur. Yani Allah-u Teala'nın elinde her şey. Diğer türlü harp teknolojisi çok konuşuluyor depremlerle birlikte. Ee, ben buna da çok inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü Allah izin vermediği sürece hiç kimse bir şey yapamaz. Ee, geçtiğimiz hafta Amerika'da da yedi nokta bir büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Yani harp teknolojisiyle deprem yapıyor olsalardı yine aynı teknolojiyle depremi engelleme çalışmaları da yapabilirlerdi ama ne yazık ki engelleyemediler. Ee, öyle bir deprem oldu Amerika'da. O yüzden Allah-u Teala ol derse olur ve on dört Aralık tarihiyle ilgili de endişeye kapılmaya gerek yok. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.